Aşkım nasılım?
Her zamanki gibi muhteşem.
Yani defilelerde bu kadar heyecanlandığımı hatırlamıyorum. Sahne arkası daha güvenliymiş ha.
Sen parıldamaya alışkınsın. Evet. Hazırsak perde.
Evet. Nereye? Sakin olacağım.
Heyecanlı mısın? Ha? Heyecanlı mısın?
Biraz var heyecan tabii şimdi. Alıştım ya yavaş yavaş.
Nerede bunlar?
Neredeler?
İçeride de değiller.
Görünmüyorlar.
Allah Allah. Gel.
Aa, yukarıda mıydı acaba?
Bilmiyorum ki.
Yani şu...
Gel.
Geldiler, geldiler.
Geldiler, geldiler. Geldiler. Sürpriz! Bravo! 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 Kardeşim tebrik ederim.
Eyvallah.
Şaşırdın ama.
Nasıl? Çok bayağı bir organizasyon ya.
Olay büyük zaten. Sen küçültüyorsun ama yemezler.
Oh. Teyzem. Ne yapıyorsun? Oğlum. Ha, eyvallah. Eyvallah. Sağ ol.
Tekrar hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Hadi geçin bakalım.
Yastıkta kocayın teyzem. Ay, Allah mutlu etsin bir yastıkta kocayın.
Tebrikler.
Bir yastıkta kocasın.
Amin efendim, sağ olun. Sağ olun. Güneş gel, gel.
Nasılsınız?
Osman nerede? Şey, nerede Osman? Bıyık nerede bıyık?
Tararatam. Evet.
Allah kahretsin.
Evet. Geldi nikah memuru geldi. Evet.
Bıyık, ya sen bu şey işini sevdin. Ne yapsak, belediyeden kadro mu istesek sana? Ha?
Abi kadroya ihtiyacım yok zaten. Bunu halledene kadar çocuklar da büyür. Aç kalmam inşallah. Nasılsınız inşallah?
Beceriksiz.
Yalnız Adem söylemişti de ben inanmadım. Şu kreasyonu ben bile yapamam.
Bizimkini belediye başkanı olarak bekliyoruz. Ay herkes ikinciyi yapıyor, biz de istiyoruz.
Vallahi ben artık damat olarak bekliyorum.
Evet, gelin damadı alalım buraya lütfen.
İkinci nikahları mı bu?
Ben bir küçük bir şey söyleyebilir miyim? Bir konuşma yapabilir miyim? Konuşma! Tabii şimdi içimden geçenleri...
Hodbi şey. İçimden geçenleri şimdi burada söylesem yani meyhaneye bağlarız. O yüzden şöyle söyleyeyim. Ağlamayı bilmemekle övünürdüm. Meğerse gülmeyi unutmuşum. Tabii bu gülmenin kapsamı yani gayet geniş.
Bravo.
Faruk Bey, bana kattığınız her şey için çok çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Boranları çok seviyorum.
Bravo.
Bravo.
Biz de seni.
Bana kalbinizi açmaya başladığınızı görüyorum. Ve bu benim için çok kıymetli. Gerçekten nasıl anlatırım bilmiyorum. Umarım bu aileye layık olacağım. Her şey için çok teşekkürler.
Bravo! Bravo! Bravo!
Nikah?
Evet. Nikah. Nikah memuru kafasını dağıtıyorsun, özür diliyorum. O zaman tamam gelin damat şahit.
Gel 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 gel.
Hadi koş. Hadi bak Rus şahit yolladım. Hadi hadi.
Hadi hadi. Tamam o zaman. Sayın Adem Boran.
Evet.
Güneş Hanım'ı eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Bravo! Siz Güneş Hanım Adem Bey'i eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Elbette.
O zaman ben de şahitsiniz.
Tabii ki.
O zaman şöyle bir imzanızı alayım. Evet, buyurun Güneş Hanım. Siz de şöyle güzel.
Ha.
Teşekkür ederim. Ha, şöyle biraz sevgi, yalancı sevgiler.
Takı, Allah sizi taksın.
Şeyi ver.
Bak ya.
Şunu şöyle.
Şeytana bak.
Az veren candan.
Buradan, evet çok veren.
Allah cezanızı.
Çok yakıştı Vallahi çok yakıştı.
Yakıştı mı? Ha. Oldu mu?
Sevdan kuşlar misali gelip kalbime kondu. Ömrüm kışlar gibiydi, sonsuz bir bahar oldu. Esmer bir akşam vakti senle yeniden doğdu. Benden çaldıkları unut dedikleri, kaybettiğim kaderi buldum. Dünyanın yükünü yasalar payıma, dost düşman bir olup çıksa da yoluma, vazgeçmem senden yine de ben aşkla yürürüm ateşe. Yeter ki sen ellerimden tut. Dünyanın yükünü yasalar payıma, dost düşman bir olup çıksa da yoluma, vazgeçmem senden yine de ben aşkla yürürüm ateşe. Yeter ki sen ellerimden tut. Herkes günaha batmış, sorsan adı hayatmış. Hala yalansız masum, bir tek gözlerin kalmış. Esmer bir akşam vakti senle yeniden doğdu. Benden çaldıkları unut dedikleri, kaybettiğim kaderi buldum. Dünyanın yükünü yasalar payıma, dost düşman bir olup çıksa da yoluma, Vazgeçmem senden yine de ben aşkla yürürüm ateşe. Yeter ki sen ellerimden tut. Dünyanın yükünü yazsalar payıma, dost düşman bir olup çıksa da yoluma, vazgeçmem senden yine de ben aşkla yürürüm ateşe. Yeter ki sen ellerimden tut.